Merhaba arkadaşlar. Nermin'in kanalına ve mutfağına hoş geldiniz. Bugün de gördüğünüz gibi neydi bu <laughs> pancar, ismini unuttum.
Pancar, kırmızı pancar.
Kırmızı pancar turşusunu yapacağım. Ee, epeyden beri söylüyordum zaten videolarımda pancar turşusu yapacağım diye ama bir türlü vaktim olmadı. Kısmet bugüneymiş. Bahçeden söktük. Ondan sonra içeriye götürmeden Fikret abiniz dedi ki ben şurada yıkayayım dedi. Soyayım, doğrayayım, sen de git e, istediğin şekilde yap dedi, sağ olsun. Böyle soyup da doğrandıktan sonra ben de içeriye götürüp haşlayıp turşusunu yapacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bugün yine bahçedeyiz. Ee, henüz kumumuz ortadan kalkmadı, usta gelmedi. Şu ileriye bir yer yapacağız. Fazlalıklarımızı koymak için. Pancarlarımızı küçük küçük doğramaya başladık.
Uy, renge bak.
Ee, rengi harika, harika. Doğrama tahtasını getirtmedi Fikret.
Yok yok, doğrama tahtasında olmaz mı?
Ha, elinle, eliyle doğruyor. Yine tabii ki de dışarıdayız. Dışarı çok sıcak Nevşehir'de. Ama evlerimiz bu mevsimde buz gibi oluyor. Bahçe evimde öyle aman aman soğuk değil ama Nevşehir'deki ev çok soğuk arkadaşlar. Bugün de işte geldik, eksik kalan işlerimizi yapalım dedik. Fikret abiniz o işlerle uğraşırken ben de bu turşumu yapacağım içeri girip. Ondan sonra da işlerimizi halledip tekrar akşam eve döneceğiz. Artık kış e, soğuk geldiği için sonbahardayız. Bahçe evinde kalınmıyor. Maşallah maşallah. Şunların rengine bakın can arkadaşlarım. Çok güzel. Evet Fikret, daha bitmedi mi ya? Amma da ya.
İyi buldun sen de yani köle İzaro'yu çalıştırıyorsun bakalım.
<laughs> Ya iş gören köle izavram oluyor ya.
Benim. <laughs> İyi ya, evet.
Ayıp ettin yani. Yardım ediyorsun işte ne güzel hatununa.
E, tamam.
He.
Yardım edelim dedik de bu kadar da demedik yani. Turşuyu tamamını bana kursun.
<laughs>
Yıka dedik.
Dedin. Ya sen dedin kendin, sağ ol yıkayayım ben diyeyim.
Yıkadık. Yıkayalım dedik.
Ellerin senin dedin.
Yıkadık, şimdi de doğra diyorsun. Tamam doğrayalım dedik.
He.
Sirkeyi getir diyorsun.
<laughs> E hayatım ya getireceksin, yapacaksın hepsini yani. E, yardımı seven sensin, ne yapayım ben?
Tamam, ben de bir şey demiyorum yani, hayat müşterek dedik ya.
İyi ki yardımı. He.
Yaptırırsın bunların tamamını sen.
Yok yok merak etme, şimdi sen bunları doğra, ben içeriye geçince sen kendi işine dalacaksın, hiç merak etme. İşine dalınca da Nermin şunu getir, Nermin bunu getir dediğin zaman ne olacak?
Hadi canım, sen de hiç öyle bir şey demiyorum.
<laughs> Hep diyorsun Kamilcan'a da bana da hep işleri yaptırıyorsun.
E, giderken götürmeyi unutuyorsun. Bizlere şunu getir, bunu götür. Ben bu turşuyu çoktan yapacaktım da.
Ben mi mani oldum yani şimdi?
Ha, sen mani oldun. Bütün işlerini bize, bana gösterdin.
Ya ayıp ya.
Nermin şunu yap, Nermin bunu yap.
Şimdi sen de biliyorsun işi. Niye? Boyalı şeyleri bana yaptırıyorsun bütün.
<laughs> Ellerim benim çok kötü oluyor Fikret. Sağ ol vallahi bak.
<laughs>
Ya yani.
Evet, ha, maalesef öyle ama boyalı, cilalı, renkli işlere geldi miydi aman elim boya olur. Patlıcanı bana soydurursun. Pancarı bana soydurursun.
Ay, doğru, patlıcan elimi karaltıyor. Biz çalışırken önce patatesi de sen soyardın ki benim ellerim karalmasın diye.
Demek ki demek ki bütün angarya şey işleri
Memurlukta benim ellerim daha güzel gözükmesi lazımdı. Ama şimdi hiç önemli değil. Ellerime bakın arkadaşlar, görüyorsunuz değil mi? Kızardı, şey yaptı. Memurlukta öyleydik tabii ki de. Şimdi de bazı angarya işleri sana yaptırıyorum. Elime geçersen eğer.
<laughs> bazı bazı derken sanki ayda yılda senede bir oluyormuş gibi.
Evet bazı. Öyle. Evet, e, doğradı. Götüreyim ben bunu şimdi halledeyim. Bizim böyle pancar doğrama aparatımız yok arkadaşlar. Olsa da zaten Fikret abiniz öyle işleri asla sevmez.
Tadın bakayım mı tadına?
Nasıl?
Hmm.
Şeker gibi mi?
Yok.
Ya?
Çok güzel bir şey var bak.
Aroması var. Ben bakmam. Hayır almam.
Bakacaksın artık.
Yok ya almam.
Bak ve tükür arkadaş.
Ya Fikret ne kadar fenasın ya.
Güzelliğe bak. Bunu sal
Hmm, mis gibi bu şey. Yok yetmeyeceğim. Hmm, salata da çok güzel gider.
ah. Hemen bunu şey yap, sasıtma.
Üzerine geçinceye kadar su ilave ettim arkadaşlar. Ee, hepsini bir tencereye koydum. Kaynamaya bırakacağım. Kaynadıktan sonra e, bakalım kaşıkla veya da çatalla dokunacağım. Yumuşacın, yumuşayınca e, indireceğim, soğutacağım. Daha sonra aynı suyla turşuyu yapacağım arkadaşlar. Pancar turşumuzun sosunu hazırlamak için tuzlu suyunu arkadaşlar, e, bu yemek kaşığımla iki böyle yemek kaşığı kaya tuzu koydum tabağıma. Bir de böyle bir bardakta elma sirkesi. Bunları Bismillahirrahmanirrahim diyerekten şöyle bir boşaltalım tabağımıza. Bu burada tuzumuz çözüne dursun.
Biraz da iyiceme sirkem, pardon, pancarım kaynıyor bakın. Bunun suyundan ilave ederim. Tuzunun çözünürlüğünü sağlarım. Daha sonra da pancarım biraz ılıyınca kavanozlara yerleştirip aynı kendi suyuyla turşuyu yapacağım arkadaşlar. Şimdi ben şimdiden biraz suyunu alayım. Bismillah. Evet. Aynen böyle bu şekilde. Pancarlarımı haşladım. Yumuşayıncaya kadar haşlamaya devam ettim. Yani pişirdim. Şöyle bir kaşığın ucuyla dokunduğum zaman görüyorsunuz. İçine giriyor adeta. Yumuşamış olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Ve de suyu, suyundan çıkardım. Soğudu. O arada da misafir geldi. Bahçe evinde bir çay ikram ettim. Onlarla sohbet ettik biraz önce. Gittiler. Ben de hemen geldim. İşime devam ediyorum. Suyunu da bu kavanozuma boşalttım. Şimdi tek tek bu kavanozlara dolduracağım pancarımı. Daha sonra da diğer malzemeleri ilave edeceğim. İlk önce sarımsakları şöyle bir yapalım. Bakalım kaç kavanoz çıkacak bu pancarlardan. Ben şöyle dört adet kavanoz hazırlayayım da. beş adet hazırladım ama dört adet kavanozuma sarımsak koydum. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, şöyle şöyle alayım ben. dört adet kavanozuma koydum. Görüyorsunuz o da yarı, fazla da doldurmadım. Çünkü önemli olan bana bunların suyu da önemli arkadaşlar. Hazırlamış olduğum bu pancar suyuna bir bardak dolu dolu sirke, elma sirkesi kattım. Siz üzüm sirkesi de katabilirsiniz. Bir bardak dolu dolu elma sirkesi ve de iki kaşık şey tuz atmıştım. Bir kaşık daha ilave ettim. Çünkü tuzu az olunca şöyle bir değişik bir kokusunu oluyor. Ondan dolayı üç kaşık da yemek tuzu ilave ettim. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Böyle hepsini de doldurmayalım da yine de eşit bir şekilde koyalım. Ee, susuz kalınca diğer tenceremdeki sudan ilave ederim.
Evet, bak gördünüz değil mi? Biraz tuzuna baktım. Tuzu gayet güzel ama sirkeleri az gibi. Bir bardak sirkeyi de böyle paylaştırdım. Üzerlerine de su ilave edeceğim arkadaşlar. Evet, üzerlerine normal su ilave edeceğim. Ben bu pancar turşusunu şifa niyetine yapıyorum. Ondan dolayı turşunun suyu fazla, kırmızı, suyu turşuları az. Bu önemli olan bunun suyla beraber tüketeceğim. Ondan dolayı e, tur, e, pancarları az, suyu çok olması gerekiyor arkadaşlar. Gribe, kansere, her türlü hastalığa birebir bu pancar suyunun, e, pancar turşusunun suyu da. Evet, pancar turşum, turşum kullanıma hazır. Zamanı gelince de yenilir arkadaşlar. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet şifa olsun diyorum.